Gelecek beraber el sallarsın tamam mı babana? Düz düz çeksene Okay. Ben de düz rahat rahat uçayım.
Baba, bilmeseydim.
He, bak baba bak babası gel baba gel gel gelin gelin. Ayrılmayın siz. Siz sadece şurada durun sadece. Sizi izlesin. Baban hemen arkada gelecek tamam mı senin?
Hiç tedirgin olma babam.
Ama siz şöyle biraz kenara.
Uçuyormuş gibi düşün.
He, yani sen rahat oturacaksın havada. Aynen baba arkadaş diğer adam da arkada sen geliyor tamam mı? Berabersiniz. İyi fotoğraf çek tamam mı? Okay. Hadi bakalım. Hadi yürü bak.
Oturtur baştan koltuğa. Oturtur koltuğa.
Korkma korkma, bak orada koltuğa oturacak.
Hadi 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 yürü.
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Yavaş yavaş. Korkma korkma. Bak ben beğenemeyiz ya. Korkma hiç gerek yok. Hay bay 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 bay.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Korkma Ayaz, korkma.
Oha!
Bir şey yok, korkma.
Oha!
Otur bakayım koltuğa.
Oha! Çok eğlenceli.
Tamam, çok kolay. Evet, yaslan bakayım arkana.
Oh!
Ver kamerayı bana.
Uçuyorum.
Geçir kollarını da buradan. Düşmezsen korkma. Gel buradan da tutun.
Babam nerede?
Baban geliyor arkamızda tam.
Oha, çok iyi
Çok kolay işte, ben sana söyledim. Şu bacağını şöyle kaydır. Bak bakalım Ayaz yukarı. Evet, video çekiyorum. Bak buradan tutun. Buradan tutun. Tamam, harika. Bak bakalım yukarı. Kameraya. Wow, süper. Ayaz sen bile uçtun be.
Denize düşeceğiz diye korkuyorum.
Denize düşmeyiz, merak etme. Ben seni çok sıkı bağladım.
Babam da.
Birazdan gelecek babam.
Aa, orada paraşüt var. Ben gördüm babam.
Hani?
Bak orada paraşüt var.
Aa evet.
Bizi düşeceğiz.
Ben burada hiç denize düşmedim.
Ben seni götürüyorum şu anda. Sağa döndüm zaman sağa dönüyor, sola döndüm zaman sola dönüyor.
Aa, babam da diyor bak.
Evet, baban da geliyor.
Aa, teyze.
Hı?
Teyze.
O biraz daha sonra gelecek.
Baba.
Yukarı kameraya bak bakalım. Poz ver. Evet, süper.
Sen babam orada. Kaza çok. Ben denizden korkuyorum.
O zaman karanın üzerinde gezelim biz de. Şöyle karaya gidelim.
Sen mi tutuyorsun kamerayı?
Evet. Sen tutabilir misin? Hı? Tutamaz mısın? Neden? Evet, o karavanların biri benim. Evet. Gel sonra.
Oy.
Kalk bakalım ayağa. Tamam. Şimdi kamerayı sen tutman lazım. Dur alacağım ben onu. Hah. Tut bakalım. Ben seni çözeyim. Ayaz baştan korkuyordun ama sonra alıştın.
Evet.
Korkulacak bir şey yokmuş değil mi?
Hı hı. Hı. Baba şey.